Herkes her şeyi söylüyor. Herkesin sevgilisi olan bu kız aslında kim? Bu kızı herkes görmüştür bir yerde. Bana da bir yerden tanıdık geliyor. Vay Şefmali abi hoş geldin. Kimmiş? Yabancı bir abla. Bakalım.
Cansu, Beren, Elif, Ayşegül. Fark ettiyseniz farklı isimler fakat aynı fotoğraflar. Bir dönemler fake hesapların hepsi bu kızın fotoğraflarını kullanıyordu. Doğal olarak birçok insan da bu kızın fotoğraflarını aldanıp gerçekten de onunla konuştuğunu düşündü.
Benim eski sevgili.
Hatta bir dönem bu kız herkesin sevgilisiydi. Fakat belli bir süre sonra kızın fake'leri o kadar
Allah ben bunu çok bilmiyorum. Benim bildiğim tek eski sevgili olur. O da Ayça yirmi iki miydi? Neydi lan o?
çoğaldı ki herkes olayı çözdü. Günümüzde azgın dayılar hariç herkes bu kızın fake olduğunu biliyordur. Peki ya bu kızın kim olduğunu, şu anda ne yaptığını hiç düşündünüz mü? Herkesin fake'ini oluşturduğu bu kız gerçekten de Türk mü? Ya da en önemlisi bu kız gerçek mi? İşte yine
Born to be a rockstar. Arkada bir araba görüyorum. Türk de olabilir, bilmiyoruz.
her zamanki gibi bazı soruların yanıtlarını arayacağız.
Yabancı diyenler var.
Araştırmaya başlamadan önce bu kızın Türk olup olmadığına bir açıklık getirmeye çalışalım. Bildiğiniz gibi bu kızın bir dönemler çok fazla fake'i vardı. Yani eğer Türkse bile gerçeğini bulmak gerçekten de zor.
Türk değil, yabancı bu ya, belli.
Ama merak etmeyin, bu kız Türk değil. Çünkü bu kız Türk olsaydı üstündeki bu vibe'ı kullanıp o dönemlerde kesinlikle ünlü olurdu. Ya bir YouTube kanalı açardı ya da Instagram'da ünlenirdi. Yani bu kızın Türk olma olasılığı bence çok düşük ve muhtemelen de Türk değil.
Zaten burada you are, we are recognized falan filan diyor.
Kızın adını veya herhangi bir bilgisi elimizde olmadığı için onu elimizde olan fotoğraflardan bulmaya çalışacağız. Ben de burada ilk olarak fake hesaplarda bolca kullanılan bu iki fotoğrafı araştırmaya karar verdim. İlk olarak basit bir şekilde araştırmak istedim ve bu fotoğrafları Google görsel aramada arattım. Ama tahmin ettiğim gibi bir sonuca varamadım.
Sürekli başka başka kişiler çıkacak.
Ama beni çokça güldüren bir kanala denk geldim. Kanalda bir soru cevap videosu var ve videoyu yapan kişi bu kız olduğunu iddia ediyor. Fakat video aynı iki bin yedi lise mezun videosu gibi. Videonun yorumları ise videodan daha da komik. Hatta kanalda sözde bir vlog videosu bile var ama yerseniz. Çünkü vlog videosu aynı TikTok videosu gibi sola kaydırılan görsellerden oluşuyor. Gerçekten de insanların böyle boş şeylerle
Oğlum bu şey gibi bizim. Merhaba. Ben Alper'in sevdiği kız. Konsere beraber gittik. Ondan sonra konserde Alper bana baktı. Baktıktan sonra çıktık, beraber yürümeye başladık.
uğraşması bana saçma geliyor ama burası Türkiye, çok yargılamamak gerekiyor. Bu noktadan sonra Google aramadan bir yere varamayacağım için farklı yöntemlerle araştırmaya devam ettim. İnternette TinEye adlı sitede fotoğrafların internetteki ilk ayak izlerini araştırmaya başladım. Bu site altmış milyar görsel tarayarak bu fotoğrafların internetteki ilk ayak izleri olmak üzere bütün ayak izlerini bize gösteriyor.
altmış milyar görsel.
Yani bildiğimiz web arşiv gibi ama sadece fotoğraflar
Ha bak şunun gibi işte.
Havasından suyundan aşk damlayan yarim var gül renginde.
O anda ikiniz de birbirinize aşık olursunuz ama belli etmezsin.
Dünyaları verseler kâr etmez, olmaz ki sen denginde.
Alper seni kapıda bekler. <laughs> Ama göremez.
Havasından suyundan aşk damlayan yarim var gül renginde.
Ve arkadaşlarına sorup evini öğrenmeye çalışır.
Dünyaları verseler kâr etmez, olmaz ki sen.
En sonunda başarır. Ya kapatmış, benim burada yorumum vardı ya. Benim burada yorumum vardı, kapatmış yorumları ya. <laughs> Onu biliyorum paşala. Alper sana evde çok iyi bakıyordur.
Biri vardı çoktan, izi kaldı kalpte, camımın damlasında.
Fotoğrafların geçmişine bakıyoruz bu sitede. İlk olarak sitede bu fotoğrafın geçmişine baktım. Bu fotoğrafın en eski verisi yirmi beş Aralık iki bin on beşte gözüküyor.
iki bin on beş Jesse Leesm.
Fakat neredeyse dört sayfa boyunca bütün verileri inceledim fakat linklerin büyük bir kısmı çalışmıyor. Çalışan linklerden de bir ipucu bulamadım. Çalışmayan linkleri web arşivden de baktım fakat yine hiçbir kayda değer bir bilgi bulamadım. Zaten linklerin eski verileri çoğunlukla sohbet sitelerine ait. İşte tam dört sayfanın ardından bu fotoğrafın Türkiye'deki ilk ayak izini buldum. Bu iz İnci Sözlük'te bulunuyor. Hatta link çalışıyor fakat muhtemelen bu resim buraya yazı yazan birinin profil resmi.
Ha.
Yani elimizde kayda değer bir bilgi yine yok. Ben de araştırmaya kızın diğer popüler olan bu fotoğrafıyla devam ettim. Bu fotoğrafın sadece beş verisi yabancı. Geriye kalan bütün veriler gördüğünüz gibi Türk sitelerine ait.
Aleykümselam.
altı veri ise tek bir siteden ve iyi haber, linklerin hepsi çalışıyor. Fakat altı veriden sadece bir tanesi işime yaradı. Bu altı verinin son verisine baktığımızda bizi bu kızın merak edip kim olduğunu soran biri karşılıyor. Yorumların büyük bir kısmı Türk isimleri veriyor fakat bir yorum hariç. Ekrem adlı biri kızın gerçek adının Real Caster olduğunu söylemiş.
Veil Jester.
Kızın Türk olmadığına emin olduğum için hemen bu ismi araştırdım.
Ha.
İlk başta çok ümitlenmesem de ismi Google'da arattım.
Ha, o muymuş?
Ve evet, bu cidden bizim aradığımız kızdı. İsmi biraz daha araştırdığımda kızın bütün sosyal medya hesaplarını buldum. Hatta sanırım OnlyFans'ı bile var.
Ee, bayağı.
Zaten
Allah Allah. OnlyFans'çi miymiş la? Yo, Vinted diye bir şey var. O ne oluyor Johnny? Twitch diyor lan. Twitch'çiymiş lan kız.
Aa evet, Twitch yapıyor. Whalecaster, Dernier Live New York. Dün New York'taymış. Baya normal yayın yapıyor ya. Post atalım abi ya, bir siktir git.
Zaten sosyal
<laughs> Abi kızı bayağı takip edin. Ne takip edin? Instagram'ını açtım bakıyorum ya. Emre. Tüh ya, geçen hafta ben de New York'taydım. Oğlum bu kız o kız değil ki, bu kız Esmer. Aa o kız. Benziyor benziyor, tamam. Evet evet.
Sosyal medya hesaplarını bulduktan sonra gerçekten de bu kızın olduğuna ikna oldum. Çünkü gerçekten çok benziyor. Tam ismi Melanie Wester. yirmi sekiz yaşında ve kendisi bir Fransız. Fakat Amerika'da Miami'de yaşıyor. Boyu ise bir elli sekiz.
Merci.
İşte bir dönemler herkesin sevgilisi olan kızı bu şekilde buldum.
Aleykümselam.
Kendisiyle iletişime geçmem neredeyse imkansız. Çünkü onun Instagram'da üç yüz takipçisi var, benim ise yirmi takipçim var. YouTube kanalı da şimdilik küçük olduğu için muhtemelen mail atsam bile umursamaz. Ama emeğimin karşılığı için abone olabilirsin.
Aleykümselam. Abi iletişime geçsene. Ya oğlum salak mısınız siz ya? <laughs> Allah Allah. Deli lan bunlar. Deli misiniz lan siz? Haydi. Ve büyük
Living life in the night, pray to God, man, I hope I don't die. Been awake for days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die in the night. Lord knows.